Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Payday 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz ve White'ın maskeye bak abi.
<laughs>
Abi.
Hadi abi yardırın.
Çarpılmış.
Hadi gidiyor.
Bak bu sefer şu şey teleferik midir nedir onu bana savun diyeceğim. Niye teleferik yok bu sefer?
Koymadım bu sefer boş yere.
Ha, gerek mi yok?
Yani boş yereymiş, ben onu bilmiyordum öyle şey olduğunu. <clears throat>
Evin içi dolu mu, ben direkt evin içine gireyim mi?
Dolu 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 dolu.
Ana.
Bu mu dolu?
Gir yani abi, bir kişi var.
Bir kişi, iki kişi bulamadın ya.
Tamam abi, bu kadarsa biz hallederiz ya. Yalnız içeride durunca kafamız güzelleşiyor.
Evet.
Abi odun yok mu ya? Odun lazım. Şuraları kapayacağız.
Bariyer mi?
Aynen bariyer bariyer.
Bariyeri nereden alıyoruz bilmiyorum ki ben ya.
Aha. Helalsin.
Yerden tahta abi.
Abi
Pizza mı yemişler ya?
hidrojen falan var. Abi tuvalette hidrojen.
Bu da maden suyu. Kesin şeydir bu. Gazozdur abi, gazoz. Uludağ gazoz kesin.
Gazoz yapıyoruz abi, çaktırma.
Aynen.
Değil mi? Ondan şey böyle gazozu fazla kaçırınca kafa böyle oluyor değil mi?
<laughs> Aynen öyle. Abi şurada paket vardı, nereye gitti?
Soda derken sen ne sanıyordun?
Yani.
CS, Mu, Hacı onlar ne abi? Kimya öğreniyoruz yeniden.
Hacı işte.
<laughs>
Ben tutarım abi burası sniper.
CS kalsiyum, MU ne lan?
Magnezyum.
Muradik asit.
<laughs> Magnezyum diye nasıl astım ya?
<laughs> Muratik. Muratik asit.
Hasan 2, Salak Osman 4 vardı bir de. O neydi abi?
Bir dakika.
Abim benim kimyam bir de hep ya.
Ben de kaldım kanka, ondan soruyorum işte.
Oo satıyorsunuz.
Soda mı?
Sattık sattık çok pis.
Abi.
Naci'yi biliyorum baba. Naci tuzdu ama Hasan 2, Salak Osman 4 neydi hatırlamıyorum ya.
Ha, soda doğru olanmış bu sefer.
Hani doğru olmayan olsaydı bittiydi.
İnternetten bakmak lazım bunlara ya.
Abi adam Google'dan bakıyor şu anda ne olduğunu biliyorsun değil mi?
<laughs> Allah'ım ya.
Hani gerçekten adam Google'dan bakıyor uyuşturucu nasıl yapılır diye bakıyor yani. Biraz anlatan adam.
Değil misin?
Evet.
Anladım.
Hani <laughs>
Abi.
Ya beynin de beynin demeye bin şahit.
Kılavuzu karga olanın.
evet yani.
Ya Google şey de gerçi ne bileyim Google'da tarif verirler mi bilmiyorum yani.
Muatik asit diyor, koyayım mı?
Hayır, dur, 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 dur. Abi,
Koyma koyma. O zaman sonra.
Muradik asit diyor. Yok yok değiştir diyor. Bir dakika.
Bomba atıyor.
İyi lan senin dediğini yapacağım ama yanlışsa var ya. Doğru.
Abi adamla bombaya kafa atıyor.
Da Google'a ben de bakayım bir ara uyuşturucu nasıl yapılıyor diye.
<laughs>
Aynen bir kafayı bulak.
Satarız. Ben satmak için istiyorum, adam kafayı bulmak istiyor ya.
Akıl ya akıl akıl.
Ya satıp ne yapacaksın ya?
Akıl toşbil değil ki her insana şey yapasın yediresin.
Yalnız White, sen az önce parayı ne yapacağım mı dedin?
Ha.
Parayı ne yapabilirsin abi? Az düşün ya.
Dünyada bunu soran tanıdığım ikinci kişisin, biliyorsun değil mi?
Ya satıp ne yapacağım dedim ben.
İlki kim?
İlki bizim İsmail diye.
Anladım.
Silk 200 M param vardı, 200 M vereyim mi sana dedi. Ben 200 M'i ne yapacağım dedi.
<laughs>
Daha götte don yok.
Anladım hocam.
O 200 M hala duruyor mu sende?
Bak.
400 M var
Buldozer burada ne yapıyor?
<laughs>
abi ya.
Allah'ım ya. Ha buldozer dibimde ne yapıyor? Adam balkondan atlayıp geldi.
Ben kurtarıyorum o zaman.
Tamam. Sattım.
Sat sat. Şimdi dur dur, sıradaki neydi? Buradaki asit mi?
Sniper nerede?
Aga bilmiyorum.
Hidrojen klorür.
Dur dur. Heh. Ondan sonra küfret.
Hidrojen klorür diye.
Ondan sonra küfret. Doğru yaptık, doğru doğru. Oy.
Resmen bu şeye döndü babacım yani. Eve sürekli evden markete giderken sayarsın ya annenin söylediklerini unutmamak için dereotu, havyar falan diye. Bakkala havyar almaya gittiniz mi hiç bilmiyorum.
Ha, oyuna ona döndü ya.
Dereotu havyar ama.
Ya Javier'i ben diyorum ya çocukken yerdim ya.
O kadar fakirdik ki ekmeksiz yerdik havyarı. <laughs>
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 <laughs> Onu da ben demiştim galiba.
Aynen.
Pardon ben elle
Aynen sen demiştin.
Ben dışarı taret koyuyorum beyler.
yerdik demiştim.
Cover me yani.
Cover me.
Adama 800 tane kurşun sıktım, artık ölecek mi?
Niye coverlayayım ya?
Taret yerleştirdim.
Abi oraya taret mi koyulur?
Ammo pack var mı birinizde? Ammo pack var mı?
No.
Ha kuruyorum.
Vallahi canını yerim ya.
Nerede nerede?
Ben mutfağa koydum.
Nerede? Nerede gözün seveyim? Ver.
White almasın.
Hemen. Alıyorum bile.
Blokladım ya. <laughs> Diyeceğim almış.
Aldım.
Aha Berha'ya kalmadım.
Ben istemem aga, benim mermim var. 700 mermim var.
Sizin merminize mi kaldık dedi adam ya.
Of.
Dışarıda bir ben yokum ya.
Sniper geliyor, sniper geliyor.
Ha nerede nerede? Söyle.
Nerede nerede diyor. Bak etrafına.
Lazere bakıyorum zaten. Oha!
Ağzına vurduğum bir iki oldu ama.
Benim burada yardıma ihtiyacım var. Ön kapıyı zorluyorlar.
Nerede?
Biz nereye sıkıyoruz abi?
Biz on kapıdayız zaten.
Aynen.
Bombayı atan kim la?
Arkaya taret koydum zaten. Arka
Ahmet abi neredesin sen?
Üst
savunmada alsın.
Ha, adam üst Vay çarpılı.
katta sizi savunmaya çalışıyorum.
Çarpıldım.
Ha, nereden çarpılıyorsun diyeceğim. Ha, adam dışarıdan. Oha.
White babalara geldi.
Bekle. Bekle bekle kurtarıyorum.
Abi güzel flash bombası attılar yalnız, benim kafa 1 milyon şu an. Öyle sıkıyorum da yani öyle rastgele sıkıyoruz ya.
O işlere mermini harcama abi ya.
Ya Samet abi bir şey soracağım.
Efendim.
Ben şimdi bir tane sormayacağım, söyleyeceğim. DLC'miz olsaydı o kapı dümdüzdü biliyorsun değil mi? 2-3 tane bu el bombası mis. Abi harbiden çok yakın duruyorlar
Oha.
Abi dışarıdaki mermilere bak.
ya.
Koşup toplamak için kendimi zor tutuyorum.
Zamanında canım oyunları pay to win diye bıraktım da. Şimdi oturup Payday oynuyorum.
<laughs>
Hey gidey be.
Hayır.
Abi ne pay to win ya? Zaten
Abi bak bu arada size hayatımda yediğim en büyük kazıklardan birini anlatacağım. Şimdi pay to win demişken aklıma geldi.
evet.
Sene 2009 mu ne? Ben o sıralar kaç yaşındayım abi? Eksi 6, 14, 13-14 yaşında falanım. Hayatımda ilk kez artı bir Rabbit bir itemim oldu Knight Online'da. Artı bir Rabbit Blade X.
Ha.
Neyse babuş.
Hı?
Playdeck.
Bir tane arkadaş şey dedi bana, geldi işte sürekli slotta kasılıyoruz falan filan böyle. Onda artı bir Rabbit Raptor vardı. İşte dedi bende iki tane var, ben sana bunu vereyim, sen bana Blade X'i ver, sana da bir kıyam olsun falan. Neyse abi trade'de gösterdi böyle artı bir Rabbit Raptor'u. Sonra kapattı, tamam mı?
Ha.
Ben kapatınca tekrar kontrol etmedim.
Düzünü koydu değil mi?
Artı 3'ünü koymuş abi. Trade'de artı bir Rabbit Blade Axe'yi verdim buna. Artı 3 Raptor'u bu kakaladı bana.
Of of of. O şeylerde kimler kazıklandı, kimler kazıklandı abi ya.
Ondan sonra babacım dünyadan kırmızıdan yazıyorum.
Benim
GM abi imdat. Peki GM abinin toş pilinde miyim? Değilim tabi.
O GM abiler, Koreli GM abiler.
Değil mi?
Sen on Knight'ın gerçek GM'lerini gördün mü? İlk GM'lerini.
Hiç görmedim abi.
Konnichiwalar.
Abi hiç görmedim. Bak bir kere Knight'ta hıyar gibi Cops kullanıyorum abi. Tamam mı? Cops'ta da şey gelince, admin gelince otomatik PM atıyor böyle. Otomatik PM açıldı. Sen kimsin lan tarak deyip buna mesaj atınca doğal olarak Çar bir 12 dakika sonra falan gitti.
<laughs>
Evet, süper.
Türk falan değildi muhtemelen. Bir aralar Knight'ta şeydi böyle abi, şehir efsanesi gibi dolanırdı böyle. Türk GM var diye oyunda. Türk GM.
Hiç görünemedi.
Tabi muhtemelen yalandı yani.
İlk zamanlarında yalandı. Abi diyorum ilk zamandan
Abi şu an oynayanlar çok rahat ya. Şu an oynayanlar cidden çok rahat. Hani karşılarında bir muhatap var. Biz tiket atıyorduk. Ama deyip geçiyordu herifler.
ne diyordu? Allah hiç anlayan var mıydı ya? Google Translate açıp soruyorlar mıydı? Bu ne demiş? Bir şey yazmış ama.
Abi hiç zannetmiyorum ya.
Abi her seferinde ben bak Knight mevzusu açınca bana şey.
Bu ne lan?
Aa, paket buldun abi, nice.
Güzel.
Nereye koyacağım ben bu paketi?
Ekstra para, ekstra para. Yere
Ekstra
Ha, anladım.
koymana gerek yok, alıyorsun.
para değil, item geliyor.
Para da geliyor. Dur abi dur, onu ben yapıyorum.
Bye. Bye. Bu yaptığımız aramızda kalıyor, tamam.
Evet.
Ne yaptınız lan?
Ay herifin bir tanesini evin ortasında dayak manyağı yaptım.
<laughs>
Herhangi bir izleyici görse yani direkt polisi arar.
Tamam baba, kayıt dışıyız, merak etme. Merak etme.
<laughs> Kayıt dışı deyip kayıt yapan.
Onu ben Berhaya'ya bir kere yaptım. Habersiz kayıt açtım. Sonra zaten ahını aldım galiba. Başıma gelmeyen kalmadı ya.
<laughs>
Abi ammo pek var mı la, mermim bitti.
O
O ammo pack demişken ben gideyim şu dışarıdakileri toplayayım.
bende de bitti.
Ben topladım canım.
Almadım.
4 mermim var toplamda.
Aynen.
Arkadaşlar 4 AK'mda 5'te pistolümde mermi var. Hadi hayırlı olsun.
35. Ha dur şey
Cümleten.
makineli gun diyecektim, Allah belanı vermesin.
Bende dolu bayağı var.
Doğru.
Hey gidi günler hey be.
Oh be.
Night burnumda tuttu lan şimdi. Ama tekrar başlamam tabi. Hiçbir zaman premium almadım. Sürekli çarım soyuldu manyak gibi.
Usta premium, ben de premiumsuz kasıyorum da. Ya sana şey diyecektim.
Bu ne lan?
Abi ne oldu?
Yap şunu.
Connection to host lost.
Abi.
İnternetin gitti.
İnternetim gitmez abi. Sıkıntı yok da. Gitti tekrar bu kadar.
Sesini duysan şu an.
Kanka diğer modeme geç, diğer modeme geç. Ben kapatıyorum kaydı, sen diğer modeme geç, bana haber ver.
<laughs> Geri açtılar videoları.
Kısa bir ara. Arkadaşlar selamlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Devam ediyoruz kısa bir aksaklığın ardından. Tabi yurtta herkes
Kısa mı?
<laughs> Kısa mı?
aynı anda video izlemeye çalışınca böyle olabiliyor.
Yapacak bir şey yok.
Değil mi Berha'ya?
Yani.
Mobil veri kullansınlar şöyle de ayıp oluyor bazen.
<laughs> Ozan hep seni bekliyoruz Ozan.
Allah. 3 kere denedik ya.
Lan geri denedik de. Ne?
Abi.
Lan bu ne?
Yanlış kapı açtın değil mi lan?
<laughs>
<laughs>
Ay.
Hayır kısa sürmeyecek yani, yaparız da. Atlayın aşağı.
Nasıl atlıyoruz?
Bin şey atla ne?
Atlamadan atlama anlarsanız. Gider atlarım.
Da hiçbir şey çıkmıyor bunda.
Nasıl hiçbir şey çıkmıyor.
Ya bekle, geliyor.
Abi az bekle.
Ha.
En son ben geldim.
Tamam. Samet abi ne yapıyorsun? Samet abin
Köşeye geçtim, çömeldim, sıkıyorum oradan oraya. Bunlar şey mi abi, SWAT mı ne bunlar ya? Hocam selamun aleyküm.
Bunlar daha iyi abi diğerlerinden.
Hard açtım bir de değil mi?
Evet. <laughs>
ağzımıza sıçacaklar.
Aa, buldozer çıktı içinden.
O nasıl bir...
Abi lütfen item ver.
<laughs>
DLC'm yok. Para vermedim oyuna.
Nerede buldozer? Dur çık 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 çık.
Abi şey açtım, içinden buldozer çıktı.
Ha öyle oluyor arada.
Sen atacağın şeyden ne çıkardı yani?
Yani.
Öldü.
Abi bunda kasa var.
Aa kasayı buldum. <laughs> Ozan düştü.
Buldozerle beraber öldük.
Ozan çok erken.
Yo. Ben kalkıyorum abi.
Geri kalktı la herif.
Babaanne kutsaması.
Vallahi babaanne kutsaması abi. Başka bir şey değil. Ya iki bölümdür bu çocuğu bir şeyler koruyor, kutsuyor yani. Ben Ozan'a sataşmam abi. Ben olsam Ozan'a sataşmazdım yani.
Çarpılırsın.
İnsanüstü güçler tarafından korunuyor.
<laughs> Right, burada mini taret almanın amacı ne abi?
Vuracağım.
Usta demin ki haritaya gireceğiz diye hazırlandık biz.
Demin harita demediniz ki, değiştir dediniz ya.
Ben sana 15 dakikalık bir şey aç dedim.
<laughs> 35 dakikalık açtım galiba.
35 dakikalık mı açtın?
Upgrade atayım dur drill'lere.
Ciddi olamaz.
Diyorsan kapatak yani.
Abi teaser.
Aa, ya bak upgrade atarken bozuldu ya ama.
Oynayak artık.
Çarpıldım.
<laughs> Upgrade atacağın drill'e.
Neyse attıydı.
Öbür fanı sıkıştırmamız lazım.
Aynen şey lazım onun içinde. Neydi?
Chrome bar.
Aynen. Etrafta abi crowbar arayın.
Crowbar mı bulacağız bize? Abi levye arıyoruz ya.
Aradım ben, buldum bir tane.
Tamam işte iki tane daha lazım.
Tamam.
Arayın yani. Allah Allah.
Ne kızıyorsun ya?
Kızmıyorum, ara dedim sadece.
<laughs>
Bize kızıyorsun sen, bize baskı uyguluyorsun.
Ya sus.
Bir tanesi daha buldum.
Kötü Bavyera.
Birinin arkasında.
Ya onu biliyorum herhalde.
Kötü Bavyera dedi. Abi kötü Bavyera dedi sana.
Biliyorum. Onu
Hamster sana
Bavyera'yı...
alma.
Bavyera dedi.
Kanka Bavyera'yı şeydi.
Ozan onu alma.
Neydi?
Onu alma, o benim.
Niye?
İşim var onunla.
White ben... Ha White değil.
Biriniz ya...
Hard'a aldınız diye bir de bunlar az damage yiyor değil mi?
Evet. Kaç saniye var? 10. 10.
Abi siz oraya odaklanın.
Ozan, ay, ne Ozan? Çekil de oradan ben alayım şunu.
Açsana şurayı. Not.
Ben senin kadar aptal bir insan görmedim.
Ne?
Niye alıyorsun?
Ben almadım ki. White aldı.
White akıllısı niye alıyorsun?
Neyi aldı?
Ya bırakın ya, Allah Allah.
Crowbar aldım.
Açar abi.
Abi
Açtı.
Allah Allah. Sanki ne oluyorsa.
etrafta bir sürü crowbar var.
Cimri.
Yerini biliyor musun da konuşuyorsun? Ben biliyorum.
Pinti. Pinti herif. Ayol.
Ya defol git. Abi alma, alma dediğim halde niye alıyorsun? Hani amacın ne, bana onu söylesene. Oyunu bırakacağım.
Almak.
Cinnet geçirdi adam. Dur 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 dur.
Allah Allah.
Usta sakin.
Saçmalıyorsun ama.
Berkay sakin kanka.
Tamam.
Sakin.
Abi alsak ne olacak, almasak ne olacak?
Ya bak anlamıyorum.
Anlamadığım şey o. Tek bir sendeyiz.
Ben ikidir bir barmar bir şeyler buluyorum ya.
Gel şuraya.
Abi bar buldun mu?
White gel şuraya.
Yok crowbar değil şey ya. Şey buldum.
Yukarıda da kasa var biliyor.
White geleceksin mi? Makineleri tarayayım mı seni? Gel şuraya.
White açsana şunu.
Burada da var kasa, burada da.
Hayır yanıma gel ya. Bir kere yanıma gel. Bir kere.
Bekle bekle şu. Şunu alın abi. Oraya nereden çıkıyorduk?
Ya oğlum 3 adam gelmiş seni kesiyor orada silahla. Hiç böyle. Bir saniye ya bir saniye şunu da halledeyim deyip geçiyor.
De. White gelir misin?
Aha buldum bir tane daha crowbar. Takıyorum ikinciyi.
Vay abi bak ağız dolusu küfürü yiyeceksin, git hadi şu <laughs> Berkay'ın
Evet.
White gel şuraya White.
yanına git.
Merdiven arıyorum.
Gel şuraya.
White sonuncu sende lan, gel şuraya.
Hayır abi dur bir gel şuraya. Bir gel ya.
Ozan sen de çok geride kalma.
Merdiven arıyorum, merdiven.
Tek kalma.
Aç şu kapıyı. Anahtarım var.
Da ben iki crowbarları arıyorum ya.
Tamam. Abi etrafta kasalar var, onları açmamız lazım. Ekstra para. Aha.
White git şeyi koy. Crowbar'ı koy oraya.
Üçüncüsü o zaten.
Tamam. İşte üçüncüsü White'da.
Nereye koyacağım şunu? Koy abi şunu. Ah soktuk.
Sniper var.
Abi silah soksak olmuyor mu?
Yok mu?
Olmuyor.
Ha.
Vay. Çok pis küfür yiyeceğim biliyorsun değil mi?
Bıçakla patlattım yemin ederim.
Ya işte neyse.
Oğlum şu kredi kartı nerede? Kimde?
Ya ben koydum oraya şey dedi.
Bir dakika, bir tane harcadık onu ya. Ya çıldırdım ya. Çıldırtıyorsun adamı ha.
Ha Ozan sen misin?
Benim.
Ulan ben de sıkıyorum sıkıyorum niye işlemiyor bu adama ya?
Sen beni mi soruyorsun?
Altın buldum.
Hoşdur.
Drill bozuldu.
Aynen.
Tamir ediyorum.
Senin bir şey var mı ki o oranın?
Kanka bir şey göremiyorum ben ya.
Abi çok basit ya.
Şey yoksa boşları açma yani. Basit.
Adamlar hemen ölüyor.
Daha başlamadık yine. <laughs> Daha dışarıya çıkacağız.
Anam.
Bir yeri arabayla götüreceğiz.
Aa para çantası buldum lan.
Oho.
3 daha yeni tamir ettim. White hallet şunu.
Mo kim attı?
Ya burada mıymış bu herif ya? Oho 45 kurşun yedim resmen ya. Olduğum yerde takır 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 arkadaş yamulttular beni, mahvettiler ya.
Abi.
Anne ne oldu lan?
Aha buldozer.
Savaş başlığı çıktı desem.
Oha.
Oo bas çıktı.
<laughs> Nükleer bomba.
Bak.
Ne güzel. Ne yapıyoruz bunları?
Kanka.
Bir dakika toplayın, ben getiriyorum. Bir şey getireceğim.
Lan nükleer bomba çıktı ya lan.
Aynen.
Vay be. Nükleer bomba çıktı demek ha.
Yani
Aha adam forklift sürüyor.
Abi forklift'e atın taşıyayım.
forklifti kim sürüyor?
Ben. Bu
Korktum lan.
Abi bu kaç kere canlanacak?
Oğlum savaş başlıyor lan, dokundursan patlarım.
<laughs> Patlatak mı?
Patlatın.
Var mı öyle bir şansımız?
Hayır.
White'ı patlatak.
Ne açtım baş buldum.
<laughs> White üstüne atıp diyoruz.
<laughs> Oha.
Aynen abi, White'ın üstüne at patlat işte ya.
<laughs>
Temiz kurtulma yolu. Gerçi nükleer başlığa acırım ben yine de.
<laughs> Kökten çözüm.
<laughs>
Parasına yazık abi ya.
Allah'ım ya. Ya kim bomba attı?
Abi nükleer başlığa yazık yani. White'a bir el bombasını bağla yolla.
<laughs>
Nükleer başlık masraf yani. Abi bu ne, dozer mi? Bu ne, bu ne, bu ne? Ha öldü.
Forklift. Ha, yok abi. Ona değil abi. En fazla 3 tane koyabiliyorsun. Şuna koyun.
Ne koyacağız?
Şuna şuna öbür soldakine.
Adamları vuracağım diye çile çekiyorum resmen
Ha.
White niye alıyorsun abi?
ya.
Niye alıyorsun?
Vay, arkandaki diyor adam hala.
Ya çıldırtır bu insanı, çıldırtır.
Nereye sürüyoruz bunu?
Abi dışarıya süreceğiz, bekle.
Aldınız mı hepsini?
Aldık. Üçü bende, üçü orada.
Abi Samet abi kullanacağınız mı, kullanayım mı?
Bana sal.
Geç. Geçin. Ben
Nasıl iniyoruz la?
Al lan al.
F'ye basıp tut abi.
Ben arkasına biniyorum.
Ben son kez dışarıya bak, içeriye bakayım temizlenmiş mi temizlenmemiş mi diye.
Ben arkasına bindim.
Abi arkadan gelenler var hala.
Abi dışarıya kadar sürün sadece.
Nereye kadar yol nerede? <laughs>
Abi kapıyı görmüyor musun ya? Koskoca kapı var.
Kanka koskoca kapıda, koskoca kapıda da polis molis var. Vay.
Tamam temizleyeceğiz aga.
Tamam çık.
Sniper var.
Aha. Abi tam gitmişken çıkalım. Yürüyün. Oy.
Lan!
Patlattım patlattı.
Ne patlattı?
Arkada bir şey patladı.
Abi soldan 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 dön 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 yürü yürü.
Abi sniperlara bak. <laughs> Abi.
Abi yürüyün yürüyün.
Hepsi dodge atıyor.
Hayır soldan soldan şuradan benim geçtiğim yerden. Arabaya atacağız buradan arabaya.
Lan geçmiyor.
Abi sniperlara bak ya.
Abi.
Sniper mı var?
Aynen.
Hem de kaç tane birden ışıldatıyorlar ortalığı, görmüyor musun?
Hem de ne?
Şunları niye alamıyoruz? Ha.
Oha vuruldum. Vurdu.
Herifler lazer tutuyor ya.
Araba en fazla 4 tane alabiliyor. Abi siz burada durun, ben gidip götüreyim. Ya da birisi benimle gelse iyi olur aslında. 4
Ben
Aha sıktı.
tane.
geliyorum.
En fazla 4 tane. Abi birisi benimle gelsin. Vay sen gelme.
<laughs>
Ben gelirdim ya.
Neyse abi siz ikiniz oradaki şeyleri, paketleri koruyun, biz gidip götürelim.
Söylemesi kolay.
Samet Bey.
Söylemesi kolay.
Abi yapacak bir şey yok. Mecbur yani. Orada işimiz daha zor, emin ol yani.
<clears throat> Ozan taktiği veriyorum. Düşman geldiğinde siz ne olur beni vurun, ne olur beni vurun diyorum. Ben buradan kaçıyorum. Tam bu planı
Ya
Bas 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 bas
uygularsak kesin
yatma yatma.
bas.
kazanırız.
Ben öleceğim, ben öleceğim. Bana ne şimdi basmandan dur.
Samet abi.
Hı.
Arkanda.
Fark ettim.
Yalnız bu araba bu kadar hızlı gitmiyordu.
Ne güzel işte. Ben düşüyorum.
Komutanım.
Nice nice.
Arkanda.
Ben düşüyorum.
Düşüyor musun?
<laughs>
Vallahi düş, umurumda değil.
Abi yanlış adamı aldın sen yanına ya. Gerçi bizim
Ben aldım.
Abi ne yapayım?
burada kalsa da koruyamazdı ama.
Çok adam sıkıyor.
Abi arkasından dolanamadım herifin ya.
Bekle like. Hadi yine iyisin, kurtarıyorum.
Şarjör değiştiriyorum ya.
Sen nereye götünü dönüyorsun sen?
Evde.
Kalk koş ama koş koş. Çabuk bak adamlar geliyor.
Aa ammo pek. Alırım ya.
Ben attım da çok fena yere attım ya.
Evet şu an 300. darbemi yedim abi.
Ay sen onları yukarı at, ben buraya götüreyim abi.
Ya yanlışlıkla attım onu.
Oo 230 dolar, 230 bin.
230 bin. Maşallah maşallah. Bak.
Ya o kadar çatıştığımıza değsin canım alnımızın terine yani. O kadar ter döküyoruz burada, emek veriyoruz.
Atla White, atla.
Değil mi?
White. Aynen abi.
Yani.
Dondunuz mu White, ne yapıyorsun?
Bende bir şey yok abi, biz normaliz şu an.
Ya.
Abi.
Ne?
Ne oldu?
Ya hadi.
Samet abi ben atlayıp gidiyorum ya.
Attı beni. Attı beni, attı.
Attı mı?
Al sen Porkify'ı, yürü Ozan, yürü yürü.
Da.
Attı
Vallahi
Ya ben
attı.
size atmadı aga. Yani.
Yürü sen yürü, görev yarıda kalmamalı.
Geliyorum.
yolu doğru takip ediyorum inşallah.
Abi durun, ben geliyordum. Forkliftlerle niye gidiyorsunuz?
Geliyoruz oğlum.
Aa, forklift'le nereye geliyorsun?
Lan oğlum ortada buluşur öpüşürüz yani. O kafaya takma.
Forkify White joining please white.
Vah. No, beklemeyin.
Onu beklemesek de olur ya.
Geldin mi lan?
Geldi geldi.
Görüyorum ben. Abi arkamda mısın?
Ne E'si? Girmiyor mu? Vallahi kusura bakma hocam, yapacak bir şey yok, sen giremiyorsun demek.
Body diye biri var çünkü burada.
Hayır, onun yerine girecek normalde de işte. Aa, girdi. Tamam tamam, kafamın üstüne girdi hem de.
Oğlum nereden gireceğim?
Ozan öldüm.
Öldüm mü?
Ölmedim. Abi sniper'lara bak.
Geldim, atlayın. Ya da ben gidiyorum ya.
Abi dur.
Bas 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 bas.
Savaş başlıklarını unuttum.
Abi tamam. Aa, hepsini aldınız mı?
Evet.
Aldık burada.
Ama
O Forklift'te savaş başlıkları.
Kanka forklift'te.
abi tamam da orada bizim kasadan açtığımızı ne yapacağız? Öbür artı altın falan. Almayan mı?
Sal sal.
Sal sal.
Ya görevi bitirmek daha önemli. Sal parayı.
Ya olmadı ama şimdi. Forklift'e o zaman koyun da gidelim bari. Forklift'e koyun, daha hızlı gidiyor.
Lan.
Çabuk koyun.
Ya bu kim?
White. Bak aklını seveyim White, yapma. Atlayın abi, atlayın, arabaya atlayın.
Atlayamıyorum.
Koydunuz mu?
Koyamadım. Sonuncusu bende, koyuyorum bir saniye. Hop. Hop.
Atlayacağım mı polis mi çağırayım?
Koydum.
Abi hadi hadi hadi, ölüyorum ben.
Bas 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 bas.
Atladın mı abi? Ha. Ya öbürkleri kaçırmayaydık. Ya içim gidiyor.
Arkada ne vardı ki?
Altın falan, para.
Altın mı vardı? Dön geri lan, dön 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 dön.
Evet.
<laughs> Abi sal altın.
Oğlum altın.
Aha. Hadi.
Ne oldu?
Nice. Araba bozuldu, tamir edeceğim. <laughs> Koruyun.
Kim kimi koruyor?
Oğlum altın önemli,
O
Bu gelen
altın.
ne lan?
ne?
Bu ne?
<laughs> Abi ne oluyor?
Oha bu ne?
Abi buga girdi. Abi ciddi misin?
Buna çökelim, buna çökelim diyeceğim, çökemiyorsun.
Abi aldım bir tane, sizi de alın da gidelim.
Abi he? Abi.
Abi White'ı kurtarmayacaksınız mı?
57 level'ım. Elimde top gibi bir şey var ama White'ı kurtaramam.
Abi ciddi misin?
Nereye nereye gidiyor?
Ay gel gel, forklift'e koy bari. Forklift'e koy, forklift'ten götürelim.
Thanks.
Kanka bunu nasıl ittireceğiz?
Yapacak bir şey yok, forklift'e götüreceğim, atla.
Ha. Dur.
Attın mı?
Attım.
La atmamışsın. Forklift'e koy.
Ya yapacağınız işi.
Arkaya kim? Abi çık çık. Ay. Attınız mı abi, ben gidiyorum.
Attık.
Tamam.
Aha adam gidiyor lan.
Takip edin lan abi, en fazla 2 kişilik bu araba. Araba diyor forklift.
White da seke seke gidiyor. Ben arkaya oturdum gidiyorum.
<laughs>
Ben de üstte.
Bye şurada da forklift var.
Öne oturdum ben.
Bunu da biz alalım.
Oha çok pis sıkıyorlar.
Arkadakileri vurun, arkadakileri. Alo.
Ya bırak arkayı, ben forklift süreceğim. Bye gel.
Ben forklift süreceğim diyor ya. Allah Allah. Heh, atlayın abi. Tamam tamam.
Ya altın var diye. <laughs>
Aynen geri dönebiliriz bak, hala inancım tam. <laughs>
Süre var mı ya?
Hayır.
Tamam gidip dönelim.
Koy koy koy. Koy. Hadi hadi gidelim hadi.
Dedim mi? Çıkalım mı? Devam mı?
Yok yok gidelim hadi.
Abi altınları alak.
Ya altını bırak, girin içeri.
Abi. Abi altın. Abi. Abi.
Girin lan içeri.
Hoşça kal.
Ay gitti güzelim altınlar.
O PK. Oo.
Abi gitti altınlar gitti. Ben bilseydim bırakır mıydım lan orada?
Abi yalnız 1,5 verdi de.
Ya yeterince para geldi, yeterince para geldi, rahat.
Abi ya. Abi bende 100 milyon var.
Ha bizi hiç
Ya çocuk sen bir susacak mısın ya?
Para istemiyor. XP Abi XP istiyorum ben.
Ay.
Konuşma White ya.
XP'ye bakarım.
Ölmezsen abi, yere düşmesen XP zaten fazla gelir. Yere düştüğün için gelmiyor.
Bak ben ölmedim misal yani 10.000 XP geldi. 10.000 diyorum, 93.
Ya bana bak, ben de ilahi kuvvetle kalkıyorum.
Abi o babaanne kutsaması almış ya.
Sen düştün.
Harbi diyorum Ozan.
Adam %20 şeyle bakıyor.
Bak %20
Sağ.
Orta mı sağ mı?
ile
Sağ.
Orta lan.
sağ herkese.
Sana inat orta lan.
Herkes sağ.
Seçemedim. Sağ mı seçtim? Ben sağ
Hayır orta
Oha.
seçmeyecek.
seçtin abi.
Bana buz çıktı. Yeah.
Ya yine mi kart? Yani.
Yeah.
Ne? Baş.
Berha'ya gene baş.
Aynen yine baş yine baş.
Hadi.
Abi seçeceksin mi?
Ha ben seçmemiş miyim? İnadına en soldaki lan.
Abi hiçbir şey çıkmayacakmış var ne gülerim ha.
Bana buz çıktı.
Bak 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 bak. Ne çıktı?
<laughs> Baş.
Abi baş.
Baş!
<laughs> Baş.
Yaşasın. Her neyse dostlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun.
Yeah.
Bizden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
User in your channel was banned from the server.
Bay bay. Gider ayakta banı yedi.
Ben anlamadım.
Berhaya tutamadı kendini.
Bu sefer ben anlamadım.